Selamünaleyküm değerli dostlar, arkadaşlar. Oyun kuşuyla alakalı bir muhabbet etmek istedim. Oyunkuşunda bizim aradığımız şeyler veya bu işe yoğunlaşmış, severek yapan, hobi halinde yapan kişilerin aradığı şeyler nelerdir? Adı üzerinde oyundur. Oyun kuşunun birinci önceliği, birinci özelliği oyundur. Hani şimdi bazen görüyoruz Facebook'ta vesaire paylaşımlarda bazen denk geliyor. İşte ben diyor bozdak, boz veya işte sabuni veya herhangi bir renk kuş arıyorum diyor. Yani oyun kuşunun rengi olmaz. Rengine göre oyun kuşu tercih edilmez. Ha o sen o rengi seviyor olabilirsin. O ayrı bir şey. Mesela iyi soy kuşlarım vardır. Kuşların altından 2-3 renk geliyordur. O renklerden bir tanesini seviyorsundur. Soyun sağlam olduğu için o renkleri elinde tutabilirsin. Bunu ben de yapıyorum zaten. O ayrı bir şeydir. Ama soyunu bilmediğimiz bir kuşun sağdan soldan alma, satın alma bir kuşun rengine göre satın almak, yani bu yanlıştır. Çünkü adı üzerinde oyun kuşu. Kuş rengine göre oyun kuşu seçilmez. Oyun kuşu fiziksel olarak oyun kuşuna %100 şu şekilde fiziği olacak, şu şekilde duruşu olacak, şu şekilde paçası olacak, şu şekilde kanadı, kuyruğu olacak diyemeyiz. Yani oyun kuşunda <clears throat> tamamen içgüdüsel olarak kuşun kendi içinden gelen kanıyla, soyuyla alakalı kuşun yapacağı oyun ortaya çıkar. Yani yerde paspal görünen bir kuş, yerde paspal görünen bir kuş üstün performanslar sergileyebilir. Paspal derken hasta anlamında demiyorum, görüntü olarak. Hatta benim kümesimde en paspal görünen kuşum, dün hatta bunu arkadaşımla muhabbetini yapmıştık. En paspal görünen kuşum bir tane kuşum var. O hani ismini söylemeye gerek yok. Ama en çok uçan kuşum da o. Yani kuş kalktığı zaman 6-7 saat kanat sallıyor. Ona göre de oyun yapıyor. Yani oyunlarını ben burada söylemek istemiyorum. Güzel oyun çıkarıyor, o kadar. Onu söyleyeyim yeterli. Yani demek istediğim burada kuşun duruşu. Hani bazı kuşlar vardır böyle at gibi böyle heybetli dik durur. O güzel bir şeydir. Yani o kuşun oynama ihtimali çok yüksektir. Zaten duruşundan belli.
Ama yani %100 çok üstün düzey bir kuş diyemeyiz. Diyemeyiz. Yapısından güzel olduğunu anlarız. Bu kuş güzeldir deriz. Bir şeyler yapar, mutlaka yapar. Ama bir de üst düzey vardır. Üst düzey diye kesin duruşundan söyleyemeyiz. Fiziksel olarak benim dikkat ettiğim şeyler var. Mesela görüntü olarak, duruş olarak tabii ki dik durması, işte bacaklı, yani böyle kendini böyle kasarak durması o güzel bir şeydir. Kuşun atletik yapılı olduğunu gösterir o. Minyon olması, minyon kuş kendini daha iyi kaldırır. Daha iyi hızlı gider. Yani bunlar belirgin şeylerdir. Ama %100 üst düzey bir kuştur diyemiyoruz. Tekrar onun altını çiziyorum. İyi kuştur. Bunların çoğu o insanların söyledikleri veya bizim söylediğimiz o yapılı kuşların çoğu güzel kuştur. Ama üst düzey kuştan bahsediyoruz biz. Üst düzey diyemeyiz. Olabilir mi? Olabilir. Onu net olarak bilemeyiz. Ha ya değilse herkes kuşun o duruşundan, o kanadından, kuyruğundan vesairesinden üst düzey olduğunu çözer, bilir ve bu iş biter yani. O zaman kuşçuluk da biter zaten. Yani kuşçuluğun bitmemesinin nedenlerinden bir tanesi, yani çok üst düzey bir kuşla çok üst düzey bir kuşu eş yapıyorsun, altındaki çalışmıyor. Onlar gibi yapmıyor. Yani bunun binlerce varyasyonu var. Binlerce DNA var. Onların içerisinden yani tutturmak bilmem ne kolay değildir. Bir ömür geçse bile hala insan aradığını bulamayabilir. Bulamıyor yani. Ha, kendini tatmin eden kuşlar vardır. Herkesin vardır. Herkesin kuşu kendisine güzeldir. O ayrı mevzu. Yani birinden duymuştum, yanlış hatırlamıyorsam adam 90 yaşında, 80 yaşında, yüksek yaşta işte bir ölüm döşeğine düşmüş. Ve 40 yıl, 50 yıl, belki 70 yıl, 60 yıl, 80 yıl bilmiyorum. Ömrünü kuşa adamış. En son ölmeden önce yatakta şunu söylemiş. Bu anlatılır, gerçek olduğunu düşünüyorum. İşte bizim bozla bozkirliği eş yaparsak onların altından çıkan yavru güzel oynar diye bir laf söylemiş. Örnek veriyorum, renkleri örnek verdim. Yani hala arayış içerisinde. Yani adam ömrünü vermiş ama sonuna kimse ulaşamıyor. Zaten o yüzden kuşçuluğun güzel tarafı da odur. Bitmiyor. Bitmediği için herkeste heyecan devam ediyor. Arayış devam ediyor. İnsanların elinde çok güzel kuşlar olsa da yine arayışa devam ediyor.
Yani ben daha önceki videolarımda da söylemiştim. Benim bazı kuşlar var mesela. Hani hepsinin altından gelenler oynuyor da bazı kuşlar var güzel oynuyor. Bizi tatmin edecek oyunlar sergilediler. Ben o eşleri de ayırdım. Bu sene ayırmıştım. Daha iyisini bulmak amacıyla ayırmıştım. Ondan sonraki yaptığım eşlerin altına gelenler de oynadı. Onlar da bizi tatmin etti. Yani hala arayış devam edecek. Onları da ayıracağım. Deneyeceğiz. Çok üstün düzey kuşlar çıktığı zaman onlara yine devam edebiliriz. Yine ayırabiliriz. Bu işin zevki şeyi budur. Heyecanı budur. Fiziksel olarak minyon olan kuşlar özellikle erkeklerde minyon yapılıysa kuş, minyon yapılıysa bu benim kendi tercihim. Benim dikkat ettiğim birkaç şey var sadece. Fiziksel olarak genel olarak söyledim zaten. Üst düzey kuşu bilemez kimse. İyi olduğunu tahmin edebilir sadece. Bir tanesi bu minyonluktur. Kuş minyon yapılıysa, kanadı kuyruğu düzgünse, duruşu dediğimiz şekildeyse o kuş zaten %100 oynar ama nasıl oynar? Onun oyun şekline hiç kimse bir şey diyemez. Şöyle oynar, böyle oynar diyemez. Söyleyen de yalan söyler yani işin açığı. Kanadını açıyor adam. Kanadına diyor ki şu kadar işaret olursa bilmem şey olursa falan filan. Bunların hepsi efsanedir. Bunlar laftır. Ha, kuşun tüyü yumuşak olacak. Tüyü yumuşak olacak. Kanatlarının telekleri ince olacak. Onlar da zaten çoğu kuşu hemfikirdir. Ama orada bir iz varmış da o iz ne kadar uzun olursa o kadar uzun gidermiş kuş da. Yok kısa olursa o kadar kısa gidermiş de falan. Onlardan bahsediyorum. Ondan hiçbirisi doğru değildir. Oyun kuşu havada belli olur. Oyun kuşu havada kendini gösterir. Söylediğim gibi en paspal kuş duruşuyla bilmem neyle çok iyi gözüken böyle tabiri caizse at gibi duran kuştan çok çok daha üstün performans sergileyebilir. Biz bunları görüyoruz zaten. Ona göre söylüyorum ben. Yıllardan beri biz bunları tecrübe ettik. Benim dikkat ettiğim ikinci husus, birincisi minyonluktu. İkinci husus da yani minyon kuş daha hızlı gider, daha pratik olur. Kendini daha rahat kaldırır. Kalıplı büyük kuş kendini kaldırmakta zorlanır. Ha, bir kere belki yapabilir, iki kere yapabilir ama ondan sonra şeyi düşer, performansı düşer, sefer sayısı düşer. Yani şişman bir insanla zayıf bir insan futbol oynadığı zaman ne görüyorsan aynı şey kuş için de geçerli. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi ikinci benim dikkat ettiğim bir husus var. Kuyruk açma şekli. Arkadaşlar, kuyruk açma şekli kuşun oyununu etkiliyor mu? Evet, etkiliyor. Nasıl izah edeceğiz bunu? Şimdi kuş 3 türlü kuyruğunu açar. Birincisi oluk şeklinde dediğimiz kuyruğunu oluk şeklinde dediğimiz, ben bunu araya yerleştirmeye çalışacağım. Videosunu çekeyim. Araya koyayım nasıl olduğunu. Bu şekilde kuyruğunu açıyorsa kuş, bu kuşların %90, yani 99 diyeceğim de şimdi biraz abartılı olacak. %90'ı, %90 diyeyim, uzun gidemez. Ve az tokat yapar. Bu benim gördüklerim ve yaşadıklarımdır. Kuş kuyruğunu bu şekilde açıyorsa oluk şeklinde rüzgarı tam olarak içine hapsedemez. Çünkü o kuyruk içine rüzgarı aldıktan sonra kuş kendini yukarıya fişeğe çekerken o rüzgarla beraber, kuyruğun tutmuş olduğu o rüzgarla beraber yukarıya kendini fırlatır. Oluk şeklinde olan kuşların o şeklinden dolayı rüzgar kuyruğunun iç kısmına, yani bu karın tarafına, iç kısmına rüzgarı alamaz, tutamaz, tam tutamaz. Çünkü kenarları ovalli olduğu için kenarlardan o rüzgar tutunamaz ve kayar. Kaydığı için rüzgarı tam böyle alamadığı için kuş kuyruğunun iç tarafına oluk şeklinde kuyruğunu açan kuşlar uzun gitmezler. İstisnalar hariç, onun için zaten %90 dedim. Hatta bu oran bence %90'dan daha yüksek de fazla da abartmak istemedim. Ve az tokat yapar. Çünkü kuş fişeğine göre tokat yapar. O kuş kısa gideceği için atıyorum 5, 6, 7 metre. Örnek veriyorum. Daha uzunları var tabii ki yapanlar. Zaten 5, 6, 7 metrede kaç tokat yapacak ki kuş? Bir tokat, iki tokat, üç tokat yapar yani en fazla. Benim gördüklerim ve tecrübe edindiğim şeyler bunlar. O tarz kuşlar kısa gidip az tokat yapar. Kuyruğunu düz açan kuşlar güzel olur. Dümdüz yani. Ne içe kapalı ne dışa kapalı. Kuyruğunu içe doğru açan kuşlar, biraz böyle içe doğru açan kuşlar, yani oluk şeklinde değil de tam tersi açan kuşlar Daha uzun gider. Fişek tertibatı daha güzel olur. Tokat sayısı daha fazla olur ve uzun gider. Ha, kanı ve soyu sağlam olması gerekiyor. Zaten en önemli şey bu. Kuyruğu, yapısı, şusu, busu, bunların hepsinden önce kuşun kanı ve soyu sağlam olacak. İçten geliyor çünkü. Onunla oynuyor kuş. Onu ilk başta söyledik. Yani mesela bunu şöyle örnek verebilirim. Aynı soydan yavru alıyoruz. Bu yavrulardan bir tanesinin kuyruğu oluk şeklinde açık, bir tanesinin düz ya da kapalı. İşte o düz ya da kapalı olan kuş daha güzel olur. Daha güzel oynar. Uçurduğumuz zaman zaten bunları dikkatli bir şekilde gözlemleyip analiz yaparsak görebiliriz. Bu iki hususun dışında kuşun tüyü yumuşak olacak. Üçüncü husus diyeyim ona da. Minyonluk, kuyruk açma şekli, tüyünün yumuşaklığı. Bunların dışında işte yapısı düzgün olabilir, daha çok tercih edilebilir. Kuşun fiziksel özellikleri, yani onlar rengi zaten hiç alakası yok. Kuşa oyun yaptırtmaz. Yani onlar kuşu ele vermez. Kuşta dikkat etmemiz gereken baktığımız zaman bence en önemli hususlar bu üç husus. Ben bunlara dikkat ediyorum. Kuyruk açma şekli, minyonluk, tüyünün yumuşaklığı. Hocam bunların dışında işte ben mesela kanadı ince olan kuşlar tercih ederim. Evet, kanadı ince olan kuşlar daha pratik, daha güzel olur. Katılırım ona. Ama kanadı ince olmayan kuşlar kötü olur diyemeyiz. Onların içerisinde de güzel, fişek tutan, güzel yapan kuşlar vardır. Mesela Sivas kuşların çoğu kanadı kalın olur. Onun biraz iklimle alakası var. Soğuk memlekette olduğu için kuşlar daha dayanıklı oluyor. Daha fazla uzun süre uçabiliyor havada. İklimin etkisiyle de o şekillenme ortaya çıkabiliyor. Oyun performansı düşmüyor. Yani kanadı kalın olduğu için kötü diyemeyiz. Bundan dolayı bu dediğim sadece 3 hususa ben dikkat ediyorum. <clears throat> Böyle bir muhabbet etmek istedim. Bilgilendirmek amaçlı. Tabii bizim bu söylediklerimiz benim kendi gördüklerim, gözlemlediklerim bilgiler. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Belki yanlışlarım vardır. Belki başkalarından daha çok doğruları vardır. Herkes Kendine göre kuşçuluk anlayışı vardır. Herkes kendine göre bir doğru bulmuştur ve o yolda ilerleyebilir. O kişileri de ben dinlerim. Mantığıma uygunsa ve uygulamalarımda kuşları uçururken o şekilde bir uygulamanın gerçek olup olmadığını gözlemlediysem o bilgiyi de öğrenmiş olurum. Yani bizim de bilmediğimiz birçok şey vardır elbette. Bildiklerimizi biz paylaşmaya çalışıyoruz. Amacımız insanlara, yani bilen arkadaşlar zaten biliyorlar. Bilmeyen arkadaşlara faydalı olabilmek. Bu bapta bir sohbet videosu yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.